Dizdeki su kaybı, diz eklemi içindeki su kaybı değil aslında. Kıkırdaktaki su kaybı, yani kıkırdak içerisindeki suyun yaşla ilgili olarak kaybolması neticesi kıkırdak elastikiyetini kaybedip daha çabuk yıpranması demek anlamındadır.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Diz aslında tam tersine diz eklemi içerisinde su fazlalaşır. Ama kıkırdakta kaybolduğu için kıkırdağın dayanıklılığı azalır. Dolayısıyla yıpranması hızlanır. Halk arasında öyle bilinir. Evet, yani kıkırdaktaki su kaybına netice sonucu diz ekleminin yıpranmasıyla oluşan bir problem bu.
Hı hı.
Ağrıyla ortaya çıkar, fonksiyonel bir kayıp oluşur.
Başlıyor değil mi hocam?
Hareketler azalır, kaybolur. Hareketler azalınca diz ekleminin etrafındaki olan kaslar zayıflar. Kaslar zayıfladıkça ağrı tetiklenir.
Hı hı.
Bu şekilde bir kısır döngü şeklinde devam eder.
Evet, birçok hastalık da bunu tetikliyor aslında değil mi hocam? İşte bunun içine romatizmal hastalıklar girmiş oluyor bir nevi. Spor yapanlarda çok fazla görüyoruz aslında.
Tabii ki şimdi aynen arabanın lastiği gibi düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Kullanmayla yıpranan bir şey. Yani kiloyla, yaşla, kıkırdak kaybına yol açacak romatizmal hastalıklar veya travmatik olabilir. Mesela kırık geçirmiştir eklem içerisinde.
Hı hı.
Kırık, kırığa bağlı kireçlenmeler, yani yıpranmalar oluşur.
Hı hı.
Kıkırdak kayıpları. Bunlara yapılacak şey en son çare olarak protez yapmak gerekir.
En son çare.